Sultan Melikşah, Büyük Selçuklu Devleti'nin 3. hükümdarıdır. Babası Alp Arslan 1072'de şehit olduğunda Melikşah henüz 17 yaşındaydı. Genç yaşta tahta çıktı ama kısa sürede devleti en geniş sınırlarına ulaştırdı. Bugünkü İran, Irak, Azerbaycan, Suriye ve Anadolu'nun doğu kısımları onun döneminde Selçuklu topraklarına katıldı. En önemli destekçisi Veziri Nizamülmülk idi. Devlet kurumları, medreseler, vergi düzeni ve adalet teşkilatı bu dönemde sistemleşti. Melikşah, bilime önem verdi. Ömer Hayyam başkanlığında rasathane kurdurdu. Celali takvimi bu dönemde hazırlanarak uygulamaya kondu. Aynı zamanda iç karışıklıklarla da uğraştı. Batıniler ve Sabbah tehlikesi bu dönemde artmaya başladı. 1092 yılında ani şekilde öldü. Ölüm nedeni tartışmalıdır. Ölümünden sonra Selçuklu toprakları kısa sürede hanedan kavgalarıyla parçalandı. Melikşah yaklaşık 20 yıl tahtta kaldı. Ama bu süre Büyük Selçuklu Devleti'nin en istikrarlı ve güçlü dönemi oldu. Daha fazla bu tarz içerik için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.